Sevgili çocuklar, merhaba. Bugün Berat Kandili. Kandiliniz mübarek olsun ve dualarınız kabul olsun. Bugün sizinle Yunus Peygamber kıssasını paylaşmak istiyorum. Yunus Peygamber Ninova şehrine peygamber olarak gönderilir. Bu şehrin insanları putlara tapmaktadır. Ve Yunus Peygamber onları putlara değil de Allah'a inanmaya davet eder. Ve o şehrin insanları bu çağrıya kulak vermezler. Hatta Yunus Peygamber'i yalancılıkla suçlarlar. Ve Yunus Peygamber yıllarca onları Allah yoluna davet eder. Onlar bu çağrıya kulak vermezler. Bir gün Yunus Peygamber orayı terk eder. Ve Allahü Teala Yunus Peygamber'e der ki, tekrar kavminin başına dön, onları doğru yola davet et. Yunus Peygamber Allahü Teala'nın bu emrine itaat eder ve tekrar kavminin başına döner. Orada bulunduğunun 37. günü insanlar ona yine inanmayınca orayı terk etmeye karar verir. Karar verdiğinde o şehrin insanlarına der ki, siz bana inanmadınız, Allah yoluna dönmediniz. Bunun için başınıza çok büyük felaketler ve azaplar gelecek ve benizleriniz sararmaya başlayacak önce. Ve orayı terk eder. Terk ettiğinde şehrin insanları gerçekten ilk gün benizleri sararmaya başlar ve Yunus peygamberin aslında kendilerine doğruyu söylediğinin farkına varırlar ve tövbe ederler. Allah'a iman ederler. Ama ne yazık ki Yunus peygamber oradan ayrılmıştır. Ararlar, tararlar ama bulamazlar. Yunus peygamber bir gemiye biner ve bir fırtına sırasında bu gemi daha ilerleyemez. İlerleyemeyince o gemidekiler der ki, bu gemide sahibine itaat etmeyen bir köle var. Bundan dolayı gemimiz ilerleyemiyor der. Ve Yunus peygamber o aradığınız kişi benim diye insanlara söyler. O kadar temiz yüzlü bir insandır ki Yunus peygamber, gemidekiler inanmak istemezler ve kura çekerler. Kurada Yunus peygamber çıkar ve gemidekiler yine bunu kabul etmezler. İkinci bir kurayı çekerler. Çektiklerinde yine Yunus peygamberin ismi çıkar. En son üçüncü kurada da Yunus peygamberin ismi çıkınca artık Yunus peygamberi denize atarlar. Denize attıklarında bir balık Yunus peygamberi yutar. Balığın karnında üzgün bir şekilde zikire ve duaya devam eden Yunus peygamber şu duayı söyler sürekli.
La ilahe illa ente subhaneke inni küntü minez zalimin. Yani Allah'ım senden başka ilah yoktur. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Gerçekten ben haksızlık edenlerden oldum. Ve bu duayı sürekli söyleyerek Allahü Teala onu sonunda affeder ve balık kıyıda bir yere Yunus peygamberi sağlam, sağlam bir şekilde bırakır. Ve Yunus peygamber kenara geldiğinde, denizin kıyısına geldiğinde iyice bitkin düşmüş durumdadır. Orada Allahü Teala bir ağaç büyütür ve bir keçiyi ona her gün süt emzirmek üzere görevlendirir. Ve Yunus peygamber kendine geldiğinde kavminin durumunu merak eder ve bir yol dağın başında bir çobanla karşılaşır. Kavminin ne durumda olduğunu sorar. Ve çoban der ki, senin kavmin sen gittikten sonra bunları bunları yaşadılar ve yaptıkları yanlışın farkına vardılar. Sana inandılar, Allahü Teala'ya iman ettiler ve yaptıklarından çok pişman oldular derler. Ve Yunus peygamber kavmine gider. Bütün kavmi tövbe etmiştir. Yaptığı hatanın farkına varmıştır. İşte sevgili çocuklar, Yunus peygamber kıssası bu şekilde. Yunus peygamber ettiği dua ile balığın karnından kurtulmuştur. İnşallah biz de içinde bulunduğumuz şu zor dönemi Yunus Aleyhisselam'ın, Yunus peygamberin duası ile biz de atlatırız. Hadi hep beraber bu akşam Yunus peygamberin duasıyla dua edelim. Hoşça kalın.